Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonuç Yayınları'nın hazırlamış olduğu Türkiye Geneli D M serisi sekiz numaralı T Y T denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu denemede neler varmış. Evet arkadaşlar, altıncı soruyla başlayalım. Ne diyor? Aşağıda Ankara iline ait bazı doğal ve beşeri özellikler verilmiştir. Buna göre coğrafyanın aşağıdaki alt dallarının hangisine ait bir özelliğe değinilmemiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar sert ve soğuk geçer. Bu neyle alakalı arkadaşlar? İklimle alakalı. Yani buna iklimi inceleyen bilim dalı nedir? Klimatoloji diyeceğiz arkadaşlar. İlkbahar yağışlarına bağlı olarak yetişen bozkır bitki örtüsü geniş alan kaplar. E, bozkır ne? Bitki örtüsü. Bitki örtüsü bir canlı değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman biyocoğrafya arkadaşlar. Canlı coğrafyası. Bitkilerin, hayvanların, insanların oluşturduğu coğrafya arkadaşlar. Kentin kuzey ve kuzeydoğu kesimi tatlı su ihtiyacını karşılamada önemli bir potansiyele sahiptir. Tatlı su yani su nedir arkadaşlar? Hidro, hidro, hidroloji diyelim. E, ya da büyük şeyi hidrografya arkadaşlar. Sular coğrafyası demektir. Türkiye nüfus yoğunluğu haritasında yoğun nüfuslu kent grubuna yer alıyor. E, nüfus diyor ki arkadaşlar, o zaman ne olacak? Yani nüfusla alakalı bir şey var burada. Tamam. Nüfus yoğunluğu haritası demiş. Yani nüfus yoğunluğu artı harita dediği için şöyle kartografya diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. E şimdi klimatoloji var mı? Var. Hidrografya var mı? Var. Kartografya var. Biyocoğrafya var. Lakin jeomorfoloji yok. Jeomorfoloji neydi? Yer yapısını inceleyen arkadaşlar. E, yer bilimleri. Yani yer yapısını inceleyen bilim dalı diyorduk arkadaşlar jeomorfoloji için. Tamam. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği. Yedinci soruya gelelim. Yedinci soruda bize bir iklim yağış sıcaklık grafiği vermiş arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda Türkiye'de bir kent merkezine ait yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu grafiğin aşağıdaki kent merkezlerinin hangisine ait olduğu söylenilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım, inceleyelim şu grafiği. Şimdi şurası sıfır. Şöyle geldim. Ya sıfıra yaklaşmış yani. Şöyle basitten şöyle diyebilirim arkadaşlar. Bu bir karasal iklime ait olan bir grafik arkadaşlar. Yani deniz kıyısında kesinlikle değil. Neden? Çünkü arkadaşlar sıfıra doğru yaklaşmış. Tamam. Daha sonra yazların kurak geçtiği ve e, gerçekten sıcak geçtiği bir yer arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yani ortalama otuz santigrat derecelik bir sıcaklık Türkiye'de nerede olur arkadaşlar? Güneydoğu'da olur. Onu söyleyeyim. Şöyle yağışlara geldiğimiz zaman e, yağışlarda zaten düzensiz. E, bu yağışlar işte Ocak, Şubat, Aralık aylarında dağılmış. Yani şöyle diyebilirim. Hani biraz da Akdeniz'e yakın Güneydoğu karasalı ifadesini kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi bu kesinlikle denizdeydi. Karasal. İzmir'e atıyoruz arkadaşlar öncelikle.
Tamam, attık. Zonguldak'a da atıyoruz. Zonguldak da e, liman deniz kenarındadır arkadaşlar. İklim ılımandır. Şimdi Erzurum'u da gönderelim çünkü Erzurum'da yağışlar yazın olur arkadaşlar. Erzurum'da yağışlar yazın olur ve bu kadar sıcak olmaz Erzurum. Gitti. Şimdi geriye Diyarbakır veya Ankara kaldı. Şimdi burada nereden ayırt edeceksiniz arkadaşlar? Hani söylemediğim gibi hani sıcaklığa bakın. Biraz da Ankara'da da bu arada yağışlar daha çok Mart ve Nisan aylarında gerçekleşir arkadaşlar. Burada en verebileceğim en mantıklı cevap ne oluyor? Diyarbakır olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya geçelim. sekiz. Aşağıdaki tabloda K ve L ülkelerinin nüfus özelliklerine ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre K ve L ülkeleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi K'de kent nüfusu yüzde yirmi altı, L'de yüzde seksen iki. Ortanca yaş K'de on yedi, L'de kırk beş. Şimdi bak, ortanca yaş fazla olan gelişmiştir arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceksin. Gelişmiş. L, K ülkesi ise gelişmemiş bir ülkedir arkadaşlar ki kent nüfus oranı da çok düşük. Tamam. Yani L gelişmiş, K gelişmemiş. Şimdi buna göre bakalım. K ülkesinde doğum oranı yüksektir. E K ülkesi gelişmemiş ülke değil miydi? Doğum oranı yüksektir. Doğru. L ülkesinde yaşlı fazladır. L gelişmiş ülkeydi. Yaşlı fazladır. Doğru. K ülkesinde ortalama yaşam süresi kısadır. Evet, gelişmemiş ülkelerde ortalama yaşam süresi kısadır. Doğru. L ülkesinde çalışma çağındaki nüfusun yaş ortalaması düşüktür. Şimdi çalışma çağındaki kişilerin yaş ortalaması düşük olamaz arkadaşlar. Bunu yüksek diyeceğiz. Bu yanlış ama dursun. K ülkesinde nüfusun ülke için dağılımı daha düzensizdir. Evet, gelişmemiş ülkelerde arkadaşlar nüfus dağılımı her zaman düzensizdir ve bir yere toplanmıştır. Tamam mı? Yani mesela Türkiye'de nereye toplanmış? İstanbul'a toplanmış, İzmir'e, Ankara'ya toplanmış, Bursa'ya toplanmış. Yani ama gelişmiş ülkelerde örnek verelim işte e, İngiltere gibi, Almanya gibi ülkelerde nüfus dengeli bir şekilde dağılmıştır arkadaşlar. E, buradan bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği. Yani çalışmış halindeki nüfusun yaş ortalaması daha yüksek arkadaşlar. Çünkü ortanca yaş yüksek bu bölgede. Ya dokuzuncu soruya geçelim. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruda ne diyor? Sel ve taşkın riski yüksek bir yörenin özelliklerinin hangilerine sahip olması beklenmez demiş arkadaşlar. Yani mesela bakalım sel ve taşkınların, sağanak yağışların görülmesi. Evet arkadaşlar, zaten sel ve taşkına sebep olan en önemli faktörlerden birisi de sağanak yağışların görülmesidir. Birincisi bu var. Yani yağış alması lazım. Bir olmayan atalım. Ya niye koydun o zaman ki şıkkı, yani bir tane koyacaksan. Neyse. Yüzey şekillerinin eğimli olması. Arkadaşlar yüzey şekillerinin eğimli olmasından kaynaklı mesela sel suları veya basabilir. Yani bundan kaynaklı e, sonra birikme meydana gelir e, denize yakın kısımlarda ve yüzey şekillerinin engebeli olması da e, sel ve taşkın riskini e, ne yapar arkadaşlar? Yüksek olmasını sağlar. Tamam, iki olmayanı atalım.
Geçirimli bir toprak yapısına sahip olması. Arkadaşlar toprak zaten geçirimliyse yani orada su tutmaz. Su yer altına gider. Tamam mı? Su yer altına gider. E, yer altına gideceği için de herhangi bir şekilde işte sel ve taşkın riski meydana gelmez. üç üç yok. Orman tahribatının fazla olması. Evet arkadaşlar, yani ormanlık alanlar koruyan alanlar, yani genel itibariyle ormanların bulunduğu bölgelerde sel olayı veya işte taşkın olayı meydana gelmez arkadaşlar. Bu da önemli bir etkendir ama e, üç numaralı seçenekte geçirim toprak e, yapısına sahip olması sel ve taşkın riski yüksek olan bir bölgede bulunmaz arkadaşlar. Ya, bu nerede bulunur arkadaşlar? Karstik arazilerde bulunur. Tamam, karstik arazi. Şimdi gelelim onuncu soruya geçelim arkadaşlar. Ne var onda? Aşağıdaki haritada yelkenli okul gemisi barındıran ender ülkelerden <clears throat> Romanya'nın en güzel <clears throat> affedersiniz. Gemisi olan Mirkea'nın başlangıç ve bitiş noktaları arasında güzergahta uğradığı ülkeler gösterilmiştir. Şimdi Ender'cim nereden nereye gidiyorsun? Bir gidiş güzergahı, bir de dönüş güzergahı verilmiş. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gidiş. Şimdi Ender'cim şuradan başlamış kırmızı gidiş, tamam mı? Bakın arkadaşlar. Ben de bunu şöyle çizeyim. Tamam, kırmızı mavi şöyle çizeyim. Benim çizdiğim Ender'in gittiği yol. O Ender Sicilya'dan gidiyor. Bak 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 bak. Buradan gidip devam edip hop Romanya'ya gidiyor. Tamam, dönerken Akdeniz'de Sicilya'dan dönmüyor. Dönerken farklı bir yol izlemiş. Yani e, buradan geçmemiş arkadaşlar. İtalyan Sicilya'nın bulunduğu alandan geçmemiş. Şunu buna göre. Tamam. Şimdi bakalım bir. Evet. Buna göre Mirkea gemisinin güzergahıyla aşağı hangisi yanlıştır? İtalya, İspanya ve Hollanda geminin gidiş güzergahındaki durakladığı yerlerde görülür. E, İtalya burası arkadaşlar. E, İspanya burası. E, Hollanda burası. Doğru mu? E, doğru. Değil mi? Dönüş güzergahında geçilen son boğaz İstanbul Boğazı'dır. Dönüş güzergahında geçilen son boğaz. Burada bir hata var arkadaşlar, bu yanlış. Çünkü son boğaz değil ki, mesela buradaki son boğaz, mesela dönüş güzergahı burada, geriye geliyorsun kardeşim, geri Dover boğazından geçiyorsun. Yani gidiş güzergahı desen şöyle, tamam mı? Gidiş desen tamam. Gidiş, gidiş güzergahında geçilen son boğaz İstanbul Boğazı'dır. Evet. Ama başlangıç bir saniye bakalım. beş Mayıs'ta başlamış. Bitiş yedi Ağustos iki bin ee, ne diyor?
on beş. Buradan başla. Pardon pardon doğruymuş arkadaşlar, affedersiniz. Doğru. Yani başlangıç beş Mayıs iki bin on dokuzda başlayıp yedi Ağustos'ta, yani dönüş güzergahı. Aynen, mantıklı. Gidiş güzergahındaki Cebel Tarık Boğazı geçildikten sonra duraklanan ilk ülke Fransa'dır. Evet, şuradan geç, geçti. Hop, geçtikten sonra burada durmamış, gitmiş Fransa'da durmuş. Tamam. Dönüş güzergahı geçiren ilk boğaz Dover Boğazı'dır. Evet, doğru. Gemi gidiş dönüş güzergahında aynı boğazlardan geçmiştir demiş. Aynı güzergahta dönüş güzergahı aynı boğazlardan geçmiştir. Yok. Yani buradan gelirken İtalya'da şuradan geçmiş arkadaşlar. Messina Boğazı. Tamam, Messina Boğazı'nın bulunduğu bölgeden geçiyor burada Sicilya'dan. Çok kullanılan bir yol değildir. Yani burası sırf boğazı görmek için işte ee, geçilen bir yer. Neyse. Evet, burada doğru cevabımız arkadaşlar ne oluyor? O zaman E seçeneği olmuş oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.